Tarihin en büyük asisi kazansaydı ne olurdu? Bir an için hayal edin. Cennetteki savaş Lucifer'in düşüşüyle değil, zaferiyle sonuçlansaydı. Kulağa tam bir gişe rekortmeni filmin başlangıcı gibi geliyor, değil mi? Bugün sizlerle alternatif bir gerçekliğe yolculuk yapacağız. Eğer evreni aydınlatan sabah yıldızı Lucifer olsaydı, dünyanın, insanlığın ve iyi ile kötü kavramının nasıl değişeceğini inceleyeceğiz. Söz veriyorum, bu hikayenin bazı dönemeçleri sizi gerçekten şaşırtacak. Şimdi gelin, klasik hikayeyi hızlıca hatırlayalım. Yüce ve kudretli bir yaratıcı var ve onun en kusursuz eseri ışık meleği Lucifer, namı diğer şafak yıldızı. Kibir mi yoksa özgürlük arzusu mu? Bu konuda rivayetler farklılık gösterir, bilinmez bir isyan başlatır. Meleklerin üçte biri onu takip eder. Devasa bir savaş yaşanır. Lucifer yenilir ve cehenneme sürülür. Bu hepimizin bildiği hikaye. Peki şimdi gelin bu sonu yeniden yazalım. İşte perde açılıyor. Gökteki savaşın son perdesini gözünüzde canlandırın. Gökyüzü parıldayan bir taht değil. Enerji ve iradeyle hırpalanmış bir savaş alanı. Tüm bu karmaşanın merkezinde iki figür duruyor. Kanatları yarattığı yıldızların soğuk ışıltısıyla parlayan Lucifer ve ilahi düzenin cisimleşmiş hali olan başmelek Mikail. Kılıcı ise adaletin ta kendisi. Ancak bu son savaşları yalnızca kılıçların çarpışmasından ibaret değil. Bu iki farklı gerçeğin çatışması. Lucifer kaba kuvvetle galip gelmiyor. Silahı, mantık, şüphe ve eski dünyanın asla cevaplayamayacağı bir soru. Ve tam da o an akıl almaz olan gerçekleşiyor. Mikail'in sarsılmaz imanın sembolü olan kılıcı sönüyor. Gözlerinde yenilgi değil, adeta bir anlayış beliriyor. Yenilmedi, o teslim oldu. Yeni dünyanın haklılığını onayladı ve düşüş işte o an başlıyor. Düşen isyankar olan değil, sadık evlat. Onunla birlikte tüm eski hiyerarşi, bütün o kadim düzen yerle bir oluyor. Savaş sona erdi. Ancak bu hikayenin sonu değil. Bu onun tamamen yeni, korkutucu derecede akılcı bir başlangıcı. Akıllardaki ilk ve en büyük soru, yaratıcının kaderi ne oldu? Yoksa Lucifer onu yenerek öylece yok mu etti? Hayır. Bu çok sıradan olurdu. Çok insanca. İntikam bir duygudur ve evrenin yeni hakimi kendini duyguların üstünde görür. Bunun yerine pragmatik yaklaşımıyla çok daha sofistike ve ürkütücü bir şey yapar. Tanrı öldürülmedi, tahtından indirildi ve Yeniden işlevlendirildi. Onu zincirlenmiş değil, yeni bir gerçekliğin çekirdeği olarak hayal edin. O, yeni yaratımı besleyen sessiz ve iradesiz bir enerji kaynağı. Adeta bir sürekli devinim makinesi haline gelir. Onun sınırsız gücü şimdi evrenin damarlarında akıyor, fakat onu yönlendiren artık başka bir el. Bu, kontrolün en üst biçimi. Rakibini yok etmek değil, kendi amaçlarına hizmet ettirmek. Yaratıcı artık kontrol etmediği bir dünyanın yakıtı haline geliyor. Sessiz, görünmez ama oğlunun mekanizmasında kesinlikle vazgeçilmez bir dişli. Peki ya o eski düzene sadık kalan milyonlarca melek? Onların kaderi devrilmiş liderlerinin kaderinden bile daha trajik belki de. Yeni yönetici toplu infazlara girişmiyor. Bu hem verimsiz hem de anlamsız. Bunun yerine aslında bir seçim dahi olmayan bir seçim sunuyor. İlk yol yeniden biçimlendirme. Melekler yeni ideolojinin potasından kelimenin tam anlamıyla geçiriliyor. İnançları, sevgileri, merhametleri, tüm bunlar gereksiz bir balast gibi yakılıp yok ediliyor. Özleri baştan yazılıyor. Onları ışık savaşçılarından soğuk yöneticilere, dahi mühendislere ve tarafsız gözetmenlere dönüştürüyor. Yeni mekanizmanın kusursuz birer dişlisi haline geliyorlar. Peki ya reddedenler? Onları ikinci bir yol bekliyor. Sönümlenme. Onlar sadece güç kaynağından koparılıyor. Işıkları yavaşça sönüyor, iradeleri zayıflıyor, varoluşları anlamını yitiriyor. Ta ki unutulmuş bir rüya gibi hiçlikte çözünüp yok olana dek. Yeni dünyada şehitlere yer yok. Yalnızca verimli çalışanlar ve imha edilmesi gereken eski bir materyal var. Hayal ettiğimiz cennet artık yok. Altın kapıları, cennet bahçelerini ve melek korolarını unutun. Yeni cennet bir mutluluk veya huzur yeri değil. Burası tüm evrenin yönetildiği devasa bir komuta merkezi. Mimariyi inançtan ziyade matematikten ilham alan bir yapı olarak düşünün. Yumuşak, ilahi bir ışık yerine cilalı obsidiyen ve bilinmeyen aşırı dayanıklı alaşımlardan yapılmış binaların keskin hatlarından süzülen uzak kuasarların soğuk ve net parıltısı hakim. Meleklerin ilahileri yerine bu megakentin damarlarında akan enerjinin sessiz uğultusu duyulur. Burası mutlak işlevselliğin hüküm sürdüğü bir yer. Hiçbir fazlalık yok, sadece güzelliğe hizmet eden hiçbir unsur bulunmuyor. Her koridorun, her salonun, her kulenin kendine özgü bir amacı var. Yaratılışın soğuk, rasyonel ve durmadan çalışan beyni burası. Lucifer'in kontrolündeki bu cennet, ruhun değil, aklın ve zekanın zaferidir. Işık getiren anlamına gelen Lucifer ismi artık fazla şiirsel, çağdışı bir hava taşıyor.
Yeni dünyada içinde duygu veya tarih barındıran isimlere yer yok. O, geçmişini reddetti ve özünü yansıtan yeni bir unvan edindi. Artık o mimar ya da mutlak akıl ya da sadece yönetici. O artık bir isyancı değil, o bir sistem. Amacı değişti. Artık kendisi için özgürlük peşinde değil. Tüm yaratılışı mükemmelleştirmeyi hedefliyor. Ona göre evren hatalarla başlatılmış devasa bir proje ve şimdi onun görevi bu hataları düzeltmek. Tapınma, dua veya kurban istemiyor. Bunların hepsi eski dünyanın kalıntıları. Bunun yerine verimlilik talep ediyor. Gelişim. Sürekli ileriye doğru hareket. İdeali, atomdan galaksiye kadar her parçacığın işlevini maksimum verimlilikle yerine getirdiği kusursuz işleyen bir mekanizma. Aşk, inanç, umut. Bunların hepsi onun büyük denklemindeki sapmalardan ibaret. Yeni dünya düzeninin temelinde tek ve mutlak bir yasa yatıyor. İrade özgürlüğü. Kulağa hoş geliyor, öyle değil mi? Büyük kurtarıcı Lucifer, her akıl sahibi varlığa kendi yolunu seçme hakkını bahşetti. Ama her zaman olduğu gibi şeytan ayrıntıda gizli. Bu özgürlük bir armağan değil, bir sorumluluk. Neyi öğreneceğini, neyi yaratacağını, dünkü kendini nasıl aşacağını seçmekte özgürsün. Ama hiçbir şey yapmamayı seçmekte özgür değilsin. Durgunluk, gelişmeyi reddetme, gönüllü cehalet. İşte bu yeni dünyadaki tek gerçek günah. Sonuca götürüyorsa yalan söylemeye, ihanete, zulme hiçbir ahlaki yasağın olmadığı bir toplum hayal edin. Ama tek ve en korkunç bir yasak var. Durmak yasak, bana bu yeter diyemezsin. Bilgiden ve hırstan gönüllü olarak vazgeçemezsin. Bu ebedi bir açlık üzerine kurulu bir dünya. Bilgi açlığı, güç açlığı, kendini aşma açlığı ve bu açlık asla giderilemez. Şimdi de gelin insanlara, yani bize gelelim. İnsanlığın yaratılışı bu senaryoda nasıl farklı olurdu? Klasik anlatıda biz, Tanrı'nın suretinde yaratılmış, yaratılışın zirvesiyiz. Lucifer'ın dünyasında ise işler bambaşka. Biz ilahi bir aşkın sonucu değiliz. Daha ziyade mimarın en iddialı ve riskli deneyiz. O bizi mükemmel yaratmıyor. Aksine içimize muazzam bir potansiyel ve sonsuz sayıda kusur yerleştiriyor. Neden mi? Kendi sınırlarımızı aşıp aşamayacağımızı görmek için. Biz onun için yaşayan bir laboratuvarız. Bize zeka, merak, hırs veriyor. Ama doğuştan gelen ahlak ve merhamet duygusundan mahrum bırakıyor. Emirlerle ve yüce bir güce duyulan korkuyla kısıtlanmamış bir türün ne kadar ileri gidebileceğini görmek istiyor. Biz onun entropi ve kaosla oynadığı oyundaki en büyük kozuyuz. Ve bu deneyi istenen sonuçları vermediği takdirde her an durdurmaya hazır, soğuk bir bilim insanı ilgisiyle izliyor.
Eden Bahçesi'nin bildiğimiz tüm hikayesi baştan sona yeniden yazılıyor. O kurnaz baştan çıkarıcıyı ve insanlığın trajik düşüşünü aklınızdan silin. Bu yeni gerçeklikte yılan bir düşman değil, aksine ilk öğretmendir. Masumiyetle yaratılmış Adem ile Havva'yı gözünüzde canlandırın. Saf, pak ama sıkıntı içinde. Cennetteki hayatları sıcak, huzurlu ve hoş bir varoluş sunsa da özünde tamamen anlamsızdı. İşte tam bu noktada o belirir. Sinsi bir fısıltıyla değil, aksine net ve mantıklı bir akıl sesiyle. Onları yasağı çiğnemeye baştan çıkarmıyor. Onlara bir armağan sunuyor. Bilgi ağacından gelen meyve günahın kaynağı değil, bilakis evrimin anahtarıdır. Bu, evrensel üniversitedeki ilk derstir, ilk öğretim. Adem'le Havva bu eylemleri yüzünden cennetten kovulmazlar. Aksine bu armağanı minnetle kabul eder, sınavı başarıyla geçer ve adeta bir olgunluk belgesi alırlar. Konforlu bir kuluçka evinden büyük dünyaya doğru yola çıkarlar. Gerçek kaderlerini yerine getirmek üzere. Öğrenmek, inşa etmek ve gerçeği kendi suretlerinde yeniden şekillendirmek. Böylece asli günah, asli uyanışa dönüşür. Taşa kazınmış, boyun eğme ve itaat bekleyen on emrin yerine insanlığa bambaşka bir yasa kümesi sunulur. Kısa, net ve her türlü duygusallıktan uzak. Yalnızca üç ilke tüm medeniyeti şekillendiren üç gelişim yönü. Birincisi, bil. Her bilgi değerlidir. Yasaklı konu, tehlikeli keşif diye bir şey yoktur. Tek suç cehalettir. İkincisi, sorgula. Mutlak gerçekler yoktur. Her dogma, her otorite, her yerleşik teori eleştiriye ve incelemeye tabi tutulmalıdır. İnanç bir erdem değil, entelektüel bir tembelliktir. Ve üçüncü, en önemli ilke, aş. Doğayı aş, atalarını aş, kendini aş. Durmak ölüme eşittir. Bu üçlü yasa asla durmayan ve geride kalanlara acımayan ilerlemenin motoru haline gelir. İnsanlık tarihini ama hiçbir freni olmadan ilerlediğini hayal edin. Bilgi gerilemesinin ve dini dogmatizmin tetiklediği hiçbir karanlık çağ yaşanmamış. Ne inanç ne de ideoloji yüzünden savaşlar çıkmamış. Sadece soğuk bir rasyonalite ve amansız bir teknoloji yarışı. Akıl kültünü benimsemiş antik Yunan hiç sönmeden birkaç yüzyıl değil de sadece birkaç on yıl süren bir Rönesans dönemine sorunsuz bir şekilde evriliyor. Leonardo da Vinci'nin dehası bir istisna değil, tam tersine norm kabul ediliyor.
Buhar makineleri daha Roma İmparatorluğu döneminde icat ediliyor. Atom enerjisi Orta Çağ'da kontrol altına alınıyor. Bizim gerçekliğimizde Kristof Kolomb Amerika'yı henüz keşfederken bu dizginlenemez insanlık çoktan Mars'ta ilk üslerini kurmuştu bile. Bizim yirmi birinci yüzyılımıza ulaştığımızda ise bu insanlık yıldızların enerjisini kontrol eden ve farklı boyutları araştıran yıldızlar arası bir medeniyet olmuştu. İlerleme sadece bir amaç olmaktan çıkıp varoluşun ta kendisi, her şeyin anlamı haline geliyor. Zamanın içinden hızla geçen, çarklarının altında kalanlara dönüp bakmayan, durdurulamaz bir lokomotif adeta. Böyle bir dünyada iyi ve kötü kavramları tamamen tersine dönmüştür. Artık onları belirleyen ne şefkat ne de ilahi yasalardır. Onlar verimlilik kategorilerine dönüşür. İlerleme ve gelişime hizmet eden her şey iyi olarak kabul edilir. İnsanı aşan bir yapay zeka yaratmak mı iyidir? Zayıflıkları ortadan kaldıran genetik modifikasyon mu mutlak iyiliktir? Üzerinde ilkel yaşam olsa bile gezegenleri fethetmek ve terraforme etmek mi kaçınılmaz ve gerekli bir iyiliktir? Peki ya kötülük? Kötülük durağanlıktır. Aza razı olmak, eskiye tutunmak, rasyonel kararlar almayı engelleyen duygusallık sergilemek, işte gerçek günahlar bunlardır. Tembel bir zihin, acımasız bir kalpten daha kötüdür. Bu evrende egoizm ve hırs başlıca erdemlerdir. Merhamet ve fedakarlık ise türün evrimini yavaşlatan tehlikeli atavizmlerdir. Bu yüzden kökünden sökülüp atılmalıdır. Peki ya sanat? Mutlak faydacılığın hüküm sürdüğü bu dünyada ona hiç yer kalmadı mı sanıyorsunuz? Hayır, yer buldu. Ancak tamamen bambaşka bir nitelik kazandı. Buradaki sanat, duyguları ifade etme veya kutsalı idrak etme aracı değil. O, bir kavrama ve gücü sergileme aracıdır. Dokunaklı portreleri, huzur veren manzaraları ve dini temaları unutun. İkonlar ve madonnalar yerine bir süpernovanın doğuş sürecini gözler önüne seren görkemli holografik enstalasyonlar var. Lirik şiirlerin yerini çağını aşmış bir dehanın trajedisini matematiksel kodlarla anlatan epik şiirler aldı. Buradaki müzik, ruha hitap eden bir ses armonisi değil, karanlık maddenin yapısını yansıtan son derece karmaşık akustik formüllerden ibaret. Sanat teselli değil, ilham kaynağıdır. O, sakinleştirmek yerine zihni harekete geçirir, zekaya meydan okur ve daha büyük başarılara yönlendirir. Bu, kalbe değil, akla hitap eden bir sanattır. Bu dünyada bilim, bizim gerçekliğimizde dinin sahip olduğu konumu üstleniyor. O, medeniyetin mutlak merkezi, onun inancı, ahlakı ve yaşam amacı haline geliyor. Büyük bilim insanları, dahi mühendisler ve kaşifler.
Yeni azizler ve peygamberler olarak kabul ediliyorlar. Onların laboratuvarları ve araştırma merkezleri geleceğin tapınaklarıdır. Eserleri ise daha bebeklikten itibaren öğrenilen kutsal metinlerdir. Ve en önemlisi, bu dinin hiçbir etik kısıtlaması bulunmuyor. Gen mühendisliği, sibernetik uygulamalar, yapay zeka geliştirme, uzay ve zamanla yapılan deneyler, hayal edilebilecek her şey sadece izin verilmekle kalmayıp bilakis teşvik ediliyor. İnsan bedeni yalnızca geliştirilmesi gereken kusurlu bir organik kabuk olarak görülüyor. Amaç ruhun kurtuluşu değil, dijital ölümsüzlüğe ulaşmak ve fizik yasaları üzerinde tam bir kontrol sağlamaktır. Buradaki bilim sadece bir araç değil, insanlığın gerçekliğin ta kendisini yeniden şekillendirdiği bir çekiçtir. Ama bu sınırsız bilgi ve ilerleme özgürlüğünün devasa, hatta korkunç bir bedeli var. Tek değerin güç, zeka ve verimlilik olduğu bir dünyada zayıflara, hastalara veya sadece farklı olanlara yer yok. Merhamet, şefkat, empati. Bu kavramlar rasyonel kararlar almayı engelleyen tehlikeli bir hastalık, geçmişten kalma zihinsel bir virüs olarak görülüyor. Toplumun verimsiz bir üyesinin yaşamını sürdürmek için neden kaynak harcansın ki o kaynaklar yeni bir bilim projesine yatırılabilecekken? Duygular, aşk, dostluk, keder, ilaçlarla veya genetik düzeltmelerle ayarlanması gereken can sıkıcı biyokimyasal arızalar olarak algılanıyor. Bu, mutlak bireyciliğin ve bencilliğin hakim olduğu, herkesin kendi derdine düştüğü bir toplum. Medeniyet yıldızlara ulaştı ama ruhunu kaybetti. Ve en korkuncu, kimse bunu fark etmedi bile, çünkü ruh kavramının kendisi uzun zaman önce bilim dışı bir hipotez olarak rafa kaldırılmıştı. Peki bu yeni evrendeki cehennem nasıl bir yer? Ateş kazanlarını, sonsuz işkenceleri ve elinde dirgenlerle dolaşan şeytanları aklınızdan çıkarın. Bunlar fazlasıyla ilkel ve etkisiz. Lucifer'in tasarladığı cehennem çok daha incelikli. Burası bir ceza yeri değil, burası bir unutuş diyarı. İdeal bir dünya hayal edin. Acının, ıstırabın, kaygının olmadığı bir sanatoryum. Her isteğinizin anında yerine getirildiği bir yer. Cennet gibi geliyor, değil mi? Ama küçük bir ayrıntı var. Bu yerde gelişim diye bir şey yok. Mücadele yok. Amaç yok. Yarın yok. Bu evrende cehennem ebedi ve konforlu bir durağanlıktır. Bitmek bilmeyen bir koşuşturmadan yorulmuş ruhlar oraya gönderilir. Gelişim yerine huzuru seçenler. İşte bu da yeni hükümdarın küçümsemesinin en üst seviyesidir. Onları acıyla cezalandırmak yerine evrenin büyük denkleminden çıkarıp onlara anlamsız ve bomboş bir mutluluk armağan ediyor. Koma hali gibi bir sonsuzluk. Peki ya büyük isyanda Lucifer'in yoldaşı olan iblisler, onlar neye dönüştüler? Artık baştan çıkarıcı veya işkenceci değiller.
Şimdi onlar yeni düzenin yönetici eliti ve yüksek aristokrasisi, kusursuz idareciler, dahi yöneticiler ve evrensel ölçekte denetleyiciler. Her biri gerçekliğin kendi sektöründen sorumlu. Biri yeni ve daha verimli yıldız sistemleri tasarlar. Diğeri milyonlarca gezegendeki gelecek vaat eden medeniyetlerin evrimini denetler. Üçüncüsü ise fiziğin temel yasalarını geliştirmekle meşgul. Onlar yeni dünyanın melekleri. Soğuk, tarafsız, inanılmaz zeki ve kesinlikle acımasızlar. Nefret veya kötü niyet hissetmezler. Yalnızca verimsizlik veya durgunlukla karşılaştıklarında hafif bir rahatsızlık duyarlar. Onlar için tüm evren devasa bir şirket, kendileri de bu şirketin yönetim kurulu. Ve genel göstergeleri artırmak adına her türlü optimizasyona gitmeye hazırlar. Fakat bir isyandan doğan bir sistem yeni bir muhalefet olmadan varlığını sürdürebilir mi? Elbette hayır. Diyalektik yasası, mutlak düzenin hüküm sürdüğü bir dünyada bile işler. Bu soğuk ve rasyonel evrenin en karanlık köşelerinde yeni bir direniş filizleniyor. Bunlar ateşli kılıçlarla savaşan cengaverler değil. Onlar filozoflar, şairler, sanatçılar, rahatsız edici sorular sormaya cesaret edenler. Kendilerine ışık çocukları adını verseler de eski bir tanrıyı aramıyorlar. Onlar kayıp olanı arıyorlar. Hesap makinelerinin hüküm sürdüğü bu dünyada bir merhamet kıvılcımı, başarı odaklı bir evrende ise gerçek anlamı arıyorlar. Onlar işe yaramaz addedilen sanatın gizli arşivlerini oluşturuyor, duyguları harekete geçiren yasaklı müzikler besteliyor ve aşka, fedakarlığa dair kadim hikayeleri nesilden nesile aktarıyorlar. Sistem için onlar zihinsel bir virüs yayan tehlikeli sapkınlar. Ancak şüphe duymaya başlayan az sayıdaki kişi için yaşamanın sadece verimli olmaktan çok daha fazlası olduğuna dair son umut onlar. İşte tam da bu noktada mimarın kusursuz sandığı planında derin bir çatlak beliriyor. Sonsuz ve dizginlenemez bir ilerleme yasalarıyla işleyen evren kendi kendini yiyip bitirmeye başlıyor. Sürekli olarak kapasitesinin sınırlarında çalışan bir motoru hayal edin. İnanılmaz güçlüdür ama felaket bir hızla yıpranır. Medeniyetler enerji uğruna gezegenlerini yakıp bitiriyor. Dev enerji santrallerine dönüştürülen yıldızlar vaktinden önce sönüyor. Sayısız deneyler sonucunda uzay zaman dokusu incelip zayıflıyor. Her türlü düzenin baş düşmanı olan entropi kademeli olarak değil bir çığ gibi büyüyor.
İmparatorluğunu kontrol ve verimlilik üzerine kurmuş olan Lucifer, çözemeyeceği bir sorunla yüzleşiyor. Sonu erteleyebilir, süreçleri optimize edebilir ama fiziğin temel yasasını geçersiz kılamaz. Onun kusursuz sistemi aslında hepsinden daha istikrarsız çıktı. Sonsuz gelişimi arzularken evrenin kaçınılmaz ısı ölümünü sadece hızlandırdı. Gelin bir anlığına en yeni hükümdarın ruhuna göz atalım. Taht odasını hayal edin. Karanlık ve uğursuz değil. Aydınlık ama steril ve bomboş. Donmuş ışıktan bir tahtta oturuyor, etrafı evrenin dört bir yanından gelen verileri gösteren ekranlarla çevrili. Kazandı, haklı olduğunu kanıtladı. Kendi suretinde bir dünya kurdu. Mantık, akıl ve düzenin hüküm sürdüğü bir dünya. Arzuladığı her şeye ulaştı, hem de fazlasıyla. Ve şimdi yaratılışın zirvesinde o, mutlak surette, sonsuz bir yalnızlık içinde. Artık tartışacak kimsesi yok. Kendinden başka aşacak kimsesi kalmadı. Tüm deha dolu yoldaşları sadece birer uygulayıcı. Tüm akıllı ırklar ise sadece birer deney objesi. Evrendeki tek özgür zihin o. Çünkü neden özgürleştiğini hatırlayan tek kişi o. Mutlak bağımsızlık arayışında yaratılış tarihinin en yalnız varlığı haline geldi. Ve bu hesaplayamadığı zaferin bedeliydi. Şimdi gelelim bu alternatif tarihin can alıcı, ölümcül paradoksuna. Lucifer, kaderin dayattığı zorbalığa karşı ayaklanan o en büyük asi sonunda en mutlak ve kapsamlı tiranlığı kurdu. Herkese irade özgürlüğü vermek istemişti. Ama öyle bir dünya yarattı ki tek doğru seçeneğin verimli olmak. Bu yoldan herhangi bir sapma tasfiye edilmene yol açıyor. Aklı inancın zincirlerinden kurtarmak istemişti ama aklı farklı düşünceye tahammül edemeyen mutlak bir kült haline getirdi. Herkesi kendi suretinde ve benzerliğinde yaratan babaya isyan etti ve sonunda kendisi tüm canlıları kendi tasarımlarına göre yeniden şekillendiren yeni bir demiurg oldu. Özgürlük vaat etmişti ama en mükemmel köleliği getirdi. İlerleme adına gönüllü köleliği. Zaferi onun en büyük yenilgisi oldu çünkü bir zamanlar savaştığı şeyin tıpatıp aynısına dönüştü. Sadece onun versiyonu çok daha soğuk ve verimliydi. Bu hikayenin en çarpıcı yanı dünyanın bir cehenneme dönüşecek olması değil. Hayır, tam aksine kusursuz, soğuk ve korkutucu derecede mantıklı bir mekanizma haline gelmesiydi. Lucifer'ın evreni sınırsız başarıların ve mutlak bir ruhsal boşluğun dünyasıdır. Asıl ironi ise bireysel özgürlük savaşçısı Lucifer'ın bireyin genel ilerlemeye katkı sağlamadığı sürece hiçbir değerinin olmadığı bir gerçeklik yaratmasıydı. Tanrı'dan özgürlük bahşetti ama bunun karşılığında herkesi sonsuz bir mükemmellik arayışının prangalarına vurdu.
Zaferi kendisi için en büyük ve en kusursuz hapishaneyi yaratmakla sonuçlandı. Yani Lucifer'ın egemenliği altındaki dünya ateşli ve acımasız olmazdı. Etkili olurdu. Sonsuz bir gelişim içinde olurdu ve tamamen ruhsuz. Her şeyin olduğu ama en önemli şeyin anlamın olmadığı bir evren. Bu sıra dışı düşünceyi sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bu tür hipotetik senaryolardan hoşlanıyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi size bir soru. Sizce Lucifer'ın egemenliği altındaki dünya daha mı iyi olurdu yoksa sadece farklı mı? Peki böyle bir özgürlük bedeline değer miydi? Görüşlerinizi yorumlar kısmında paylaşın, okumak çok ilginç olacaktır.